Yaptırmayan kişiyim ben. Kim beni satın alabilir? O yürek var mı? Onun parası birilerine geçer. Bana geçmez. Değerli arkadaşlar, sözlerimi bitirirken sizden ricam. Kutuplaşmayı bırakın. Değişimci, gelişimci genel merkez yok. Cumhuriyet Halk Partisi var. Burada bir tek İzmit var belediye. Zamanında başkanın döneminde altı, yedi, sekiz tane ilçemiz vardı. Biz alabiliyor muyuz İzmit'i? Gölcük'ü alabiliyor muyuz? Vesaire on yedi midir? Kaç ilçe vardır abi? on üç. Alabiliyor muyuz? Oraya bakın. Kendi aramızda iktidar oluyoruz. Hayır. Önce yerelde olacağız. iki bin yirmi sekize gelmeden seçimler olur. Genelde de iktidar olacağız. Türkiye on dört Mayıs'tan daha sıkıntılı bir dönemde. Aş yok, ekmek yok, iş yok. Açlık burada. Çocuklar okula gidemiyor. Biz kendi derdimize düştük. Sizden ricam. Hepiniz benden kıymetlisiniz. Aday olanlar benden kıymetli. Ama hepimizden kıymetli olan laik Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Mustafa Kemal Atatürk'tür. Lütfen böyle bilin. Sürçülisan ettiysem affola. Amacım kimseyi kırmak değil. Ama tutkalı çözdürmemektir. Şunu bilin son sözüm. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirmeden Türkiye'yi bitiremezler. Ve biz Türkiye'yi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni bitirtmeyeceğiz ve Türkiye'den bitirmeyeceğiz. Hepinize en içten saygı, selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Evet, o, o şahıs çıkmalı buradan. Çıkmalı buradan. Evet, çıkacak o. Böyle saygısızlık olmaz partide. Çıkacak o şahıs buradan. Terbiyesiz, git kendi partinde yalakalık. Sen ne zaman emek verdin? Nerede gördük seni? Kimsin sen?
Lütfen sükuneti sağlayalım. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. Herkes yerine otursun.
Çıksın.
Burada adam gelmeye gerek yok. Değerli arkadaşlarım, bakın burada sabahtan beri ciddi siyasi tartışmalar yapıyoruz. Akşam bu kongremizin bu şekilde haber olmasını mı istiyorsunuz? Çıkıyorsa çıksın. Rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Herkes yerine otursun.
Oturun beyler. Lütfen sakin olun.
Çok rica ediyorum. Tamam. Evet, yerleşelim efendim. Devam edelim. Lütfen yerimize yerleşelim. Değerli arkadaşlarım, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, söyleyeceğim. Sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, değerli arkadaşlarım, bakın.